Baba yemek hazır değil mi daha?
Hı? Canım oğlum görmüyor musun? Pişiriyoruz. Sana güzel bir yemek yapacağım canım oğlum, merak etme.
Babacım biz niye bu kadar fakiriz ya? Fakir olmasaydık daha güzel yerler yerdik. Keşke et olacak paramız olsaydı. Et yerdik. King Kong'uz ama yemek yemiyoruz.
Evet oğlum, ben de sana böyle böyle havuç yemeği pişirmek istemezdim.
Ula aşkım yemeği yaptın mı? Bakayım bu kokular da ne? Hiç güzel kokular gelmiyor. Ne yemeği yaptın sen yine he?
Aşkım ben yine havuç yemeği yaptım. Sokaktan topladım, havuç yaptım.
Yeter artık be yeter, bıktım senden. Ne fakir adamsın sen be. Milletin kocası karısına et pişiriyor. Sense gitmişsin havuç pişiriyorsun. Biz King Kong'uz, et yememiz lazım. Ben seni terk ediyorum.
Ne, terk mi ediyorsun? Ama biz birbirimize aşığız. Para için birbirimizi terk etmeyiz.
Evet anneciğim bizi terk etme. Ne olursun anne, canım annem.
Hadi oradan be. İkinizi de terk ediyorum. Ben bir King Kong'um. Et yiyeceğim. Zengin birisiyle evleneceğim. Senin gibi fakir King Kong olmaz olsun. Terk ediyorum seni. Kendime zengin King Kong bulacağım.
Nasıl ya? Sen beni hiç sevmedin mi? Beni hiç sevmemiş bu kadın. İnanmıyorum. Vay oğlum, annen bizi terk ediyor.
Evet babacığım ya, annem bizi terk ediyor. İnanamıyorum.
Hadi siz burada et yemeye gidiyorum ben. Siz burada tavuk yemeye devam edin.
Olamaz, inanmıyorum. Karım beni terk etti. Fakir olduğum için terk edildim.
Babacım ya, annem bizi terk etti. Ne yapacağız biz şimdi? Ne yapacağız?
Merak etme canım oğlum. Baban her zaman yanında olacak senin. Annenin yokluğunu hissettirmeyeceğim. Annen gitmiş olabilir ama baban her zaman burada. Hadi bakalım sen yemeğini ye. Ben senin için daha fazla para kazanacağım.
Tamam babacım, sen gidip iş bul. Ben de yemeğimi yerim uslu uslu. Merak etme.
Tamamdır canım oğlum. Ben de gidip kendime yeni iş bulayım. Şuradan da zıplayayım.
Canım babam benim. İnşallah iş bulur. Annem bizi terk etti. Ne yapacağım ben şimdi? Anneciğim. <laughs> Annem terk etti. Bizi sevmiyor. <laughs> Gideyim de ormandan birazcık ağaç kazıyım.
He, deli adam. Hey hey deli adam, buraya bak. Buraya bak deli adam. Sen ne iş yapıyorsun bakayım he?
Sen korkunç King Kong'sun.
He, korkunç King Kong'um ben. Ne var Allah Allah. Bana bak.
Ne iş yaptığını söyleyeceksin bana. Ne iş yapıyorsun he? Ben de yapacağım.
Nasıl sen de yapacaksın? Ben ormandaki ağaçları kesiyorum. Sonra da onları satıyorum. Ormancıyım ben yani. Oduncuyum.
Ula benim ağaçlarımı kesen adam sen misin he? Ulan seni var ya yerim şimdi ha.
Anneciğim yürü git. Kerem komisere şikayet edeceğim seni. Kerem komiser.
Hop hop hop, ne oluyor burada?
Bu King Kong beni tehdit ediyor. Beni yiyecekmiş. Ben ormancıyım. Ağaç keserim değil mi?
King Kong bundan sonra kimseye bulaşmayacağım demiştin. Söz verdin.
Ama Kerem komiser, bu adam benim ağaçlarımı kesiyormuş. Benim onu yemem lazım.
Adam ağaç keserek para kazanıyor. Ne yapsın ya, Allah Allah, aç mı kalsın senin gibi? Pis fakir.
Böyle doğru diyorsun. Ben fakir olduğum için karım beni terk etti. Yoksa bu adamı da terk eder. Haklısın kardeşim. Kesmeye devam et. Acaba ben de seninle çalışıp para kazanabilir miyim? He?
Yok be, ben köpekleri ve King Kong'ları çalıştırmıyorum. Kusura bakma. <laughs>
Sen bana köpek mi diyorsun lan? Lan! Lan!
Şşş King Kong, kimseye zarar vermeyeceğim demiştin. Bak ona göre.
İyi be, tamam. Neyse, başka iş bulurum ben de. Kerem komiser, beni polis yapar mısın?
Hadi oradan, sen daha insanları yememeyi öğrenemedin. Bir de seni polis mi yapacağım? Yok ya, git başka iş bul kendine.
Of ya of. Çocuğuma bakacağım, para lazım. Bana para kazandırmıyorsunuz. Oğlum aç mı kalsın? Hadi beni düşünmüyorsunuz. Küçük bebeğimi düşünün.
Yok kardeşim, yok işte. Sana verecek işimiz yok bizim. Defol git, nerede çalışıyorsan çalış.
İyi be tamam. Kendime gidip yeni iş bulacağım.
Valla gel vatandaş gel. Elmalarım, havuçlarım vardır lo. Hatta ve hatta balık ürünlerimiz de bulunmaktadır. Gelin oğlum.
Vay işte haloa. Belki beni işe alır. Hey haloa. Ben meyveden sebzeden çok iyi anlarım. İstersen senin yerine bu meyveleri satabilirim. Sen de evinde yatarsın, para kazanırsın. Bana da maaş verirsin.
Uy, vallahi mı diyorsun oğlum? Evet evet, benim de burada çalışacak birine ihtiyacım vardı. Sen şimdi bunları satabilir misin? He? Göster bakayım bana. Birine sat, ondan sonra işi kaptın.
Aha işte iş buldum. Oley be oley. Merak etme haloa. Ben hepsini satacağım şimdi. Gel vatandaş gel. Satılık elma var, limon var, her şey var, balık var. Ula almayanları yerim ha. Hepinizi yerim oğlum.
Bu ne böyle anneciğim, King Kong. Ben King Kong'un olduğu yerden hiçbir şey almam.
Harbiden bu ne böyle ya anneciğim? King Kong kurtarın beni. Ulan King Kong her şeyi mahvettin oğlum. Her şey elimde kaldı. Sen olmasaydın gelip alacaklardı.
Ben de anlamadım ki yani. Ben aslında satmaya çalışıyordum. Ben iyi bir insanım. Bu insanlar benden niye kaçıyor bilmiyorum. Çok üzüldüm. Çok. Beni sevmiyorlar ya.
Sevmezler tabi oğlum. Pis maymun seni. Defol git oğlum buradan. Defol dedim. Defol. Senin yüzünden evime aş götüremeyeceğim ya. Çoluğum çocuğum aç kalacak oğlum.
Her şey benim suçum oluyor. Of ya of, kimse beni sevmiyor. Benim de çocuğum aç kalacak, kimse onu düşünmüyor. Hepsi sizin yüzünüzden. Benim oğlum aç kaldı. Benim sevgilim beni terk etti. Ama kimse beni düşünmüyor. Sizi yiyeceğim. Önce seni yiyeceğim la.
Uy, yardım edin oğlum. King Kong beni yiyecek.
Arkadaşlar ben bu adamı yiyeceğim. Benim para kazanmam lazım ama kimse bana kazandırmıyor. Çocuğum aç kalıyor. Ben ve çocuğumun para kazanıp zengin olmasını isteyen herkes kanala abone olup video like atsın. Hadi arkadaşlar, ben ve çocuğumun karnını doyurmamız için kanala abone olup video like atın.
Yok oğlum, seni kimse sevmiyor. Kimse abone olup like atmayacak. Aç kalacaksınız oğlum siz.
Uy, sen beni de çocuğumu da aç bırakmak istiyorsun. Seni yiyeceğim, göreceksin.
Demek adamı yiyeceksin he, görürsün sen King Kong.
Ne oluyor Kerem komiser, dur yapma. Ben korkutmak için demiştim, yemeyecektim onu, ne olursun yapma.
Vur onu Kerem komiser. Beni yiyecekti çakal oğlu çakal. Sen gelmesen midesine indiriyordu beni.
Dur Kerem komiser yapma. Eğer beni vurursan benim oğlum ne yapar? Aç kalır, sokaklarda kalır. Ona bakacak kimse olmaz.
Umrumda bile değil. Sen adamları yiyecektin. Sen bir hata yaptın. Ben de cezanı vereceğim senin.
Yapma Kerem komiser, beni değil oğlumu düşün. Zaten annesi terk etti. Beni de kaybederse ne yapar benim oğlum?
Onu adamı yemeyi düşünmeden önce düşünecektin akıllım. Şimdi seni vuruyorum.
Hayır, hayır dur oğlum, canım oğlum. Oğlumu yalnız bırakamam.
Artık iş işten geçti. Al sana.
Aa, vuruldum. Anne.
İşte bu kadar. King Kong'un işini bitirdim. Herkese rahatsızlık veriyordu. İşte herkesi rahatsız edersen işin sonu böyle olur. Allah Allah ya. Herkesi rahatsız ediyordu. İnsanları yemeye çalışıyordu. Hadsiz.
Olamaz babo babo hayır. Babo bana para getireceğim dedin. Yemek getireceğim dedin gittin. Geri gelmedin, vuruldun. Babamı vurmuşlar. Canım babam.
Hayır olamaz. Harbiden bebeği varmış. Ne yaptım ben, ne yaptım? Büyük bir hata ettim. Olamaz olamaz. Gerçekten bebeği varmış. Ne yapacağım ben şimdi?
Babucum ne olursun gözlerini aç. Annem beni terk etti. Sen de beni terk etme babo. Canım babam ne olursun aç gözlerini. Canım babam ben annemi kaybettim. Seni de kaybedemem.
Hayır ya, harbiden annesini kaybetmiş. Annesi terk etmiş. Şimdi benim yüzümden babasını da terk etti. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Ulan King Kong kalk ayağa, hadi ölme ne olur.
Valla Kerem komiser, vur dediğim için özür dilerim. Adam harbiden bir babaymış. Para kazanmaya çalışıyormuş. Biz bunu nasıl yaparız ya? Biz nasıl insanlarız ya? Evet ya, nasıl yaptık biz bunu? Hayır ya, hayır, olamaz.
Babucum aç gözlerini babucum, ne olursun ne olur. Canım babam, canım babam. Merak etme babu, büyüdüğümde senin intikamını alacağım. Kerem komiser seni vurmuş. Göstereceğim ona. Hele bir büyüyeyim, intikamını alacağım senin. Kanın yerde kalmayacak babu. Merak etme. Kanın yerde kalmayacak. İntikamını alacağım. Kerem komiser ölecek.
Ulan çocuk intikam yemini etti. Ayvayı yedik. Şimdi benim düşmanım olacak. Hayır ya, hayır.